Herkese merhabalar. Bu dersimizde E ve F harflerini işliyoruz. Hiza çizgimi attım. Devam ediyorum. Birkaç tane daha atayım. Eliniz alıştı. Ve E harfine tam buradan başlayacaksınız. Buradan ortadan ince başlayacağız. Bastırmıyorum. İnce başlıyorum. Kalınlaşıyorum ve bırakıyorum. E harfiyle aynı. Elimin konumuna dikkat edin. Bastırdım ve bıraktım. Başlangıcı haricinde C harfiyle aynı hareketlere sahip. Zaten yaptığımız harflerin hepsi birbiriyle kardeş. İlerledikçe bunu daha iyi göreceksiniz ve fark edeceksiniz. İnce bitiriyorum ki yanına bir harf gelecek. Bitirdim. İnce başladım, yuvarladım, kalınlaştım, bitirdim. Az bastırdım, çok bastırdım, az bastırdım, bitirdim. Devam edin bakalım. Yuvarlağınızı büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Bazen böyle üçgenimsi bir yapıya sahip olabilir. İlk yaparken tam eliniz alışık değilken E harfini yapmakta öğrenciler zorlanabiliyor. Şimdi birazcık şu E'nin içini birazcık böyle genişlettim. İnce başlayın, kalın ilerleyin ve ince bitirin. Böyle olmasın ama. Böyle sivri olmasın altı. Altının esnek olmasını istiyorum. Zikzak olmasın altında. Bu satırı boş bırakıyorum ve F harfine geçiyorum. F'ye nasıl başlıyoruz? L başı gibi. B'de hani böyle yapıyorduk ya B harfinde. Sonra ikinci hareketimizi yapıyorduk. B başını yaptım.
Aşağı indim ve bıraktım. B başı gibi ama durmuyorsunuz, devam ediyorsunuz. Burada duruyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Başladım, kalınlaştım, az bastırdım ve az bastırdım, bitirdim. Çok bastır. Az bastır ve az bastır. Elinin açısını değiştirme. Parmaklarınla hareket et. İndim aşağı kalın. Çıktım yukarı ince ve ince. Devam edelim bakalım. Yanına bir harf gelecek. Böyle de yapabilirsiniz. Geriye dönebilirsiniz. Şimdi arkaya verelim. Bıraktım. Tekrar. Bu F ve az önce yaptığımız F birbirinden farklı karakterlere sahip aslında. Yazarken bunu fark ediyorsunuz. Şimdi yaptığım F birazcık daha canlı, birazcık daha böyle genç, birazcık daha aslında yaramaz bir F. Arkaya verdiğimiz F birazcık daha oturaklı, daha aslında böyle orta yaşlı bir tipe denk geliyor. Ve devam edelim. İnce kalın, yuvarlağım, ince ve ince. İnce, kalın. Devam edelim bakalım. Böyle bitirmeyelim. Harf sonum birazcık esnek olsun çünkü yanına bir harf gelecek. Yanına bir harf yapın öğrendiğimiz harflerden. Şimdilik bunu yapmaya da bilirsiniz. Ben sadece harf birleşimlerini göstermek için yapıyorum. Daha sonraki derslerimizde bunu tekrar edeceğiz. Ve bitirdim. Noktamı koydum. Ve bir sonraki derse geçebilirsiniz.